Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar Nexus'la yarış yapacağız. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Obby'yi kazanan 1 puan alacak arkadaşlar. Kazanamayan ise hiç puan alamayacak. Turun sonunda en fazla puanı olan kazanacak arkadaşlar. Ama bunu siz göreceksiniz. Biz maalesef göremeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar obby'de gözükmüyor maalesef. Bu videoda yine bir ödül var ama ödül size arkadaşlar. Eğer siz abone olup videoya like atıp yorumlara da Roblox isminizi yazarsanız arkadaşlar ödülü kazanma şansını yakalıyorsunuz arkadaşlar. O zaman kanalıma abone olup videoya like atıp yorumlara da Roblox isminizi yazmanız yeterli arkadaşlar. Ve böylece ödülü de alabiliyorsunuz.
Abi bana da abone olsunlar mı?
Aa, Muzcuk Adam olsunlar sana ya, olsunlar arkadaşlar.
Adam
Muzcuk Adam'ın da kanalını açıklamalar kısmında veriyorum arkadaşlar. Açıklamalar kısmından ona da abone olabilirsiniz. O zaman hemen zaman kaybetmeden videomuza geçelim.
Muz mutlu.
Evet arkadaşlar, ilk hobimize geldik. Bakalım buradan puanı kim kazanacak? Hazır mısın Muz Adam?
Hazırım.
O zaman arkadaşlar hemen hobimize geçelim. Evet arkadaşlar, her 3 2 1 dediğimde ikimiz aynı anda başlayacağız. Böylelikle ikimiz de eşit bir şekilde başlamış olacağız arkadaşlar. Salise hataları olabilir. Zaten önemli olan burada yetenek arkadaşlar. Bakalım Muzcuk Adam mı yoksa ben mi kazanacağım arkadaşlar? Hazır mısın Muzcuk Adam?
Hazırım. Hadi.
O zaman 3 2 1 başla. Hadi bakalım.
Oh bismillah.
Acaba Muzcuk Adam şu an hangi tarafı seçti? Ben çok merak ediyorum.
Kolay tarafı.
Kolay taraf kolay mı? Oo.
Kolay taraf kolay.
<laughs> Az önce o kadar fazla güzel fake attım ki dur. Lazerlere fake attım arkadaşlar. Ya baba pro ya.
Keşke hoverboard'la girseydik ya. Lazer mi?
Hoverboard'la mı? Öyle.
Lazer mi varmış la?
Ha.
Ha ben hep kolay yoldan gittiğim için.
Oh.
Hop, bitirdim.
Sen bitirdin mi ya?
Bitirdim.
Oha, nasıl ya? Ben bitiremedim ya.
Ya rol yapma ya.
Hayır ya.
Rol yapma.
Olamaz arkadaşlar.
Aa.
Ben bitiremedim ya.
Aa.
<laughs> Selamünaleyküm.
Ne bitirememiş lan? Aleykümselam, aleykümselam.
Selamünaleyküm. Kardeş ben burada çay falan kurdum. Burada falan çay içiyordum ben. Hoş geldin, hoş geldin.
Ha, beni niye davet etmedin ki abi? Beraber içelim mi?
Ha, sen birazcık geciktin de ondan.
Ha pardon. Özür dilerim.
Çay bitti ya, çay bitti. Yapacak bir şey yok.
Of.
Neyse, belki bir sonraki mini game'de de sen çay içersin. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, bir sonraki obimize geldik. Bu obinin ismi Minefield. Bakalım Minefield'da kim geçecek? Bu obinin güzelliği, birbirimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Kim yanlış yaptı, kim doğru yaptı onları görebileceğiz. O zaman hadi obimize geçelim arkadaşlar. O zaman ben şuradan başlıyorum. Hop.
Ben buradan başlamayı tercih ettim. Hadi hocam bak düz gidersek bir şey olacağını sanmıyorum.
Hop. Bence de.
Allah.
<laughs> Oo arkadaşlar bak hop. Bana bir şey olmuyor aga bak. Bana bir şey olmaz. Aa hayır. <laughs> Oğlum dedim bana bir şey olmaz diyeceğim.
<laughs>
Bir koydu.
Ah!
<laughs> Muzcuk adam havalarda yükseliyor arkadaşlar.
Oğlum benim gittiğim yerde niye gidiyorsun ya? Olmaz böyle ha.
Senin muzcuk şansı var diyecektim, ne şansı ya.
<laughs> İzle.
Dur şöyle koş. Hayır, bitirme bitirme.
Bak ben hata yapmayacağım. Ya ben hata yapmayacağım.
Bak umarım bitirmezsin. İnşallah orada ölürsün. İnşallah. Az önce sen beddua ediyordun.
Yok ben hata yapmayacağım.
Hayır.
Tabi o zamanın kaydı yok sende.
Hayır, olamaz. <laughs> O sonda.
Ya sen ciddi olamazsın ya.
Hayır. Lan ben de öldüm. Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Oo.
Koş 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 koş.
Dur hocam, dur hocam.
Hayır, ben kazandım. Ben kazandım.
Benden hızlı olamazsın.
Ben kazandım. Koş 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 koş.
Benden hızlı olamazsın.
Senden hızlıyım.
Muzcu adamdan hızlı olamazsın. Hayır.
Senden hızlıyım. Senden hızlıyım. Senden hızlıyım.
Hayır, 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 hayır.
Skibidi tuvalet. Bak şu ortaya hop. Oho, yaşıyorum.
Hayır ya.
Yaşıyorum bebeğim.
Ya hayır ya.
Yaşıyorum.
Ya hayır, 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 hayır. Lütfen, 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 lütfen.
Hop hop. Hop.
Hadi güzel.
<laughs> Oğlum ikimiz de öldük. Hayır. Oğlum ne oldu orada? Ne oldu orada?
Lan ya. Oğlum bu şans ne?
Ne oldu? Ne oldu orada?
Aa, geçtim önüne, geçtim önüne.
Ne oldu orada? Dur koş koş.
<laughs>
<laughs> Oğlum sen ne kadar bahtsız bir insansın.
Oğlum bu şans ne la?
Sen ne kadar bahtsız bir insansın ya.
Ya of ya.
Ben şöyle giderim. Şöyle gidelim. Hop.
Adam bitirdi ya. Vallahi bitirdi ya.
Koş koş koş. Bari şuradan gidelim de.
Umarım ölürsün. Of.
<laughs>
Of.
Oh be, oh be.
Ya bak benim videoda da ben kaybettim. Bu videoda ben kaybediyorum.
Aa, çayım bitti ya, geldin mi?
Geleyim mi? Ha geldim. Yine mi geç kaldım?
Ha, baya geç kaldın, çay yine bitti ya.
Bana bilerek mi yapıyorsun?
Hayır ya, sana bilerek yapmıyorum. Sen biraz bahtsızsın.
Ha.
Sen bir git abdest al gel ya.
Olur. Bir iki dakika beklese ben hemen geliyorum. İyi tamam, ben abdest almaya gidiyorum. Sen bilirsin. Hızlı da yürüyorum ha. Bir abdestini alalım gelelim. Oh ne rahatlatıcıymış be. Aa sen de mi buradaydın?
Ha, seni bekliyordum ya. Bir tane daha çay içtim de güzeldi.
Ha. İyi tamam. Öyle olsun.
Oğlum lan biraz sivrileşmiş mi oran? O ne oluyor? Neyse tamam.
Ne?
<laughs> Senin birazcık çenen çok sivri ya. Çok giga chatsin de onu demek istemiştim.
Ha pardon ben yanlış anladım.
Ya ne kadar fesatlık ya arkadaşlar ya. Bir de abdest aldın ya. Ayıptır günahtır ya.
Pardon.
O zaman bir sonraki mini game'e geçelim arkadaşlar.
Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda jungle obby'mize geldik. Muzcuk adamımız biraz heyecanlı, sağa sola falan oynuyor, bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun kardeşim arkamda ya? Biraz öne geç de bir boyun gözüksün ya.
Allah çok heyecanlı. Ha, ha.
Ense tıraşını görelim ya.
Ya Allah Allah. Bak gör. Gördün mü?
Of of. Oğlum <laughs> tamam dur sen gitsene bir gitsene bir şey.
Nasıl?
Oğlum o nasıl bir pantolon lan?
Diyeyim.
<laughs>
Pantolon mu? Ben pantolon giymem ki.
Nasıl yani?
Ya ben <laughs> pantolon giymiyorum. Siz giyiyorsunuz mu?
Neyi? Evet.
Onu da giymiyorum ben. Allah Allah.
Ha doğru, sen muz adamsın ya. Tamam ya, geç geç geç.
He.
Gir gir içeri ya.
Ha, günaydın.
Tamam gir gir.
Girdim.
O zaman arkadaşlar ekran ikiye bölündüğüne göre o zaman geri sayımımızı başlatıyoruz. Hazır mısın muzcuk adam?
Hazırım hazırım.
O zaman 3, 2, 1, başla başla.
Ben kaybetmem hocam.
Hadi bakalım.
Hocam ben kaybetmem. Büyük oynuyorum. Bismillah.
Doğru, sen bir de abdest aldın.
Evet bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hop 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 gidelim. Oğlum inşallah kafama düşmez şu ya.
Aman diyeyim kafamıza vermiş şöyle.
İnşallah kafama düşmez ya. Hayır. Hop.
Ama düşmedim galiba. Düştü mü?
<laughs> Kafama düştü ya. Oğlum böyle bir bahtsızlık olamaz ya.
<laughs>
Ben de mi abdest alsam?
Bence tabii faydalanmak lazım. Sal gel. Allah'ım geliyor arkamdan.
Senin kafana düşmedi mi ya? Nasıl ya? Nasıl olabilir ya?
Yok Allah'ıma geliyor arkamdan. Sus lütfen dur.
<laughs>
Lütfen dur. Ha ha. Oh.
Dur dur ben geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Durururut.
Ben bitirdim.
Ne?
Rekoru bende 30 saniyede bitirdim.
İmkansız. <laughs>
Nereden bildin? <laughs> Öldün mü yine?
Oğlum ben kafama vurdum ya. Benim kafama atladı ya. Ben bunu bitiremeyeceğim gibi ya.
<laughs> Ben baltalardayım. Bekleyeyim lan seni ha.
Baltalar mı? Ya yok ya. Ya bekle abi ya.
Biraz da ben bir çay içeyim değil mi?
<laughs> Hayır ya, ben istiyorum çay.
Heh, oh ödüllere bak be. Evet, ödüller de çok güzelmiş.
Heh. Oh be arkadaşlar, sonunda burayı bitirebildim. Allah bilir adam çay içiyordur ya. Üf ya. Bu sefer çay gitti ya. Adam abdest aldı, çay da içiyor ya. Oha nasıl içiyor lan? Neredesin? Muzcuk adam.
Çaymış. Oo, ho, ho, ho. Burada hareketi yanlış yapan biri varmış.
Oha. Oo ne yapıyorsun ya?
Vallahi çay içiyordum bak gel. Şark köşem.
Oo kardeş. Aa sen görünmüyorsun burada değil mi? <laughs> Ben burada olsam seni limon sanardım bu arada.
Limon mu? Ya ben limona benim kalbimi kırıyorsun ya.
Ha sen muz adamsın ya, özür dilerim.
Benim kalbimi kırıyorsun ya.
Neyse çaydan biraz versene.
Yok. Hadi.
Balıklarda seni yenerim ben.
Yok bu sefer yenemeyeceksin.
Bak.
Lan su beni havaya götür. Lan oğlum.
Hayır sen çok ağırsın. Çok ağır değilsin. Gel hoverboard'a bas. Hoverboard'a bas, gel gel.
Oh.
Hoverboard'unu tak. Heh.
Tamam tamam.
Heh tamam.
Vallahi ölüyordum ha.
Neyse bak bu sefer çayı ben içeceğim he.
Yo hayır ben içeceğim.
Ya bu sefer bende çay kardeş.
Yapamayacağım ama.
Hadi o zaman başlıyor muyuz?
Tamam gel hadi. Gel başlayalım.
Dur şimdi, tamam. Hazır mısın? 3 2 1 başla.
Hazırım. 2, 1. Allah.
Oo bas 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 bas.
Oy nitro aldım lan. Need for Speed.
Şu an ikiye bölündü ekran, bakalım.
Hiç Forza oynadın mı?
Oynadım, evet ben Forzacıyım ya.
Ben de yok. Kazanma ihtimalin yok.
Sen hiç deniz anası taklidi yaptın mı ya?
Yok yapmadım.
Hop hop.
Bir kere yapar mısın?
Yo, yapamam şu an ama şu an yapıyorum zaten. <laughs> Arkada olmak nasıl bir duygu?
Ben öndeyim oğlum sen bilirsin.
Oh ulan ne, önde misin? Nasıl geçiyoruz?
<laughs>
Sen çok küçüksün ya ondan dolayı ya. Aa ne oldu? Ha bitti. Ha ne oldu, bitti.
Hoppa.
Yo ben bitirdim.
Ben bitirdim.
Yo ben. Neyse hadi gel o zaman, bu sefer de gel beraber olsun ya. Gel hadi bakalım.
Hadi dostluk olsun tamam.
Gel gel hadi gel şuradan içelim.
Hadi. Yapan kişi de güzel yapıyormuş ha. Vallahi.
Harbiden harbiden cidden çok güzel yapmış.
Eli lezzetliymiş adamın.
Ellerine sağlık. Vallahi güzel. O zaman hemen bir sonraki oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Muz Adam'la birlikte Piramit Obby'ye geldik. Vallahi Piramit Obby biraz daha fazla arkadaşlar. Bakalım neler yaşanacak. Hazır mısın Muzcuk Adam?
Oluyor vallahi ben hazırım. Bir kez daha yenilmek istersen buyur gel.
O zaman hadi. Evet arkadaşlar, ekran ikiye bölündüğüne göre 3, 2, 1, başla.
Hadi bakalım. Acaba çok koordineli başladık mı? Ben <laughs> onu merak ediyorum. Hop. Bak buralar başlar çok kolay bak. Şurada çok iyi ama şurası çok zor ya. Sen neredesin muzcuk adam?
Vallahi ben daha yeni ilk bölüm bitirdim. Şimdi geçiyorum yoldan.
Oo, ben de şu an bayağı kaygan yoldan geçiyorum. Hop.
Ha, sen zordan mı yapıyorsun?
Hayır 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 hayır. Of of of.
Sen zordan yapıyorsun ha?
<clears throat> Bana yumruk atıyor, bana yumruk atıyor.
Helal olsun.
Hop.
Ah vallahi yumruğu yiyordum ya.
Oy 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 oy.
Hayır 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 hayır.
Tamam tamam, kaçtık.
Aman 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 aman.
Arkadaşlar yumruğu geçtiğimize göre o daha yumruğu geçemedi herhalde. Şu an benim tam arkamda olması gerekiyor. O zaman koş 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 koş.
Sen bekle oğlum.
Hop.
Sen göreceksin gününü.
Oo, sakin. Sakin mızraklar, sakin. Yapma yapma ya.
Aman hocam. Vallahi aman hocam.
Of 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 of.
Aman aman aman.
Oradan geçermişim biliyor musun? Hop şöyle aşağı indin, zıpladın.
Ah!
Zıpladım.
Ah!
Ne oldu?
Vallahi gidiyordum ha.
Aa, gidersen gidersin yani. Aa, çok az kaldı.
Ah ah dur dur dur.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi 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 koşabiliriz.
Vallahi bitiriyorum. Dur.
Aa, ne? Hayır hayır, bitirme.
Dur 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 dur.
Hop ve <laughs>
Dur ya. Bitirdim deme ya.
let's go. Yeah. Let's go.
Oo çay mı içiyorsun? Maşallah. Heh, vallahi maşallah. Ben hayatımda bu kadar güzel çay içmedim.
Oh be, çayı yapan harbiden çok güzel yapıyormuş ya.
Ben
Aa, geldin mi sen muzcuk adam ya? Görmedim seni.
ha, ben gidiyorum ya.
O kadar küçüksün ki. Ya gitme ya, trip atma ya. Muzcuk adamın da tribi var ya. Aynı kızlar gibisine. Bak kırarım seni. <laughs>
Ha, pardon. Saklanamadım mı? Aa,
Bak bir sonrakine geçelim, belki sen de çay içebilirsin. Hadi bakalım.
umarım umarım.
Umarız umarız. Evet arkadaşlar, şu anda Buzcuk adasına geldik. Buzcuk muzcuk? Muzcuk mu? Buzcuk mu? Bayağı bir...
Aa,
O senin adan herhalde. Neyse.
bayılıyorum lan.
Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar Muzcuk adasına pardon Buzcuk adasına giriyoruz arkadaşlar. O zaman hazır mısın Muz adam?
Benim adam, benim adam. Benim adam burası.
Tamam, o zaman ben şöyle bir uçuş gerçekleştireceğim. Hop. Piu.
Ben direkt Allah.
Burada güzel bir taktiğim var. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman ekranı ikiye böldüm. Hadi bakalım.
Hadi.
3, 2, 1 başla.
Bir.
Bak burada güzel bir taktiğim var.
10 numara başladım.
10 numara ben de başladım. Güzel bir taktiğim var.
Aman diyeyim dur dur dur.
Hop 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 hop.
Tamam çok iyiyiz çok iyiyiz.
Çok hızlı bir şekilde bitireceğim.
Evet. Bir umarım bitiremezsin amin.
Hop selam. Ya bitirmek bizim işimiz bak. O çayı sana vermeyeceğim. O çayı.
Ya, o çayı bu sefer ben içeceğim. Kaçarın yok. Benim adam bura.
Yo. Acaba sen şu an neredesin?
Allah vallahi gidiyordum ha.
Sen neredesin acaba şu an?
Toptayım.
Top ne? Oh, oh hayır ya.
Allah lan ben de ölüyordum. Allah kahretmesin.
Hayır.
Acelemiz yok beyler. Beyler acelemiz yok.
Hayır olamaz, hayır lütfen lütfen ya. Ben o çayı içmek istiyorum.
Aa, ben de düştüm ya.
Oo, koş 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 koş.
Ya adam bu sefer harbi çay hak etti beyler ya.
Hop.
Aa!
Hop hop.
Gidiyordum lan.
Koş. Ay, ne? Hayır.
Oo, bak bu sefer affetmeyeceğim. Bu sefer affetmeyeceğim.
Hayır hayır ya. Çayı alacak arkadaşlar ya.
Bu sefer affetmeyeceğim.
Çay elden gidiyor. Çay çay.
Affetmeyeceğim hocam bu sefer.
Ah! Oh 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 be. Sonunda kurtardım.
Öldü mü lan?
Çay hayır hayır. Çay elden gidiyor. Çay elden gidiyor ama.
Aa lan nasıl?
Hop koş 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 koş.
Bir daha düştüm.
Aa, ne düştüm mü?
Hmm.
Haha, let's go. Çay benim, çay benim.
Aa, vallahi delikten gidiyorduk ha.
Çay benim, çay benim. Dur, hiç risk atmayacağım arkadaşlar.
Hadi hocam tryhard oynuyorum. Tryhard oynuyorum.
Hop. Hayır. Oo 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 oo. Selamun aleyküm.
Umarım bitirdin mi?
Let's go.
Abi ne yapıyor? Abi. Yeter. Abi.
Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor ya?
Heh. Sivri bir şey mi battı?
Evet, bir şey hissettim. Ne yaptın ya?
He. Vallahi batırdım bak şu uçtaki iğne var ya.
Ya oğlum çenen çok gigaçet gibi ya. Evet arkadaşlar, şu anda kızak yerine geldik ve şu an sadece yukarı çıkmamız gerekiyor. Ama muz adam dedi ki ben yorulurum, benim ayağım küçük, ben buradan çıkmak istiyorum dedi.
Oğlum ben küçüğüm. Ben gidiyorum. Bir şey diyor musun?
Ha, görüşürüz ya, ben hoverboard'da gelirim.
Eyvallah.
Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah. Ah, ah, oh.
Hadi Allah'a emanet. Hop geldim.
Geldim.
İyi, güzel miydi yolculuğun, nasıldı?
Vallahi iyiydi ya. Çok ama çok uzun sürdü. Sıkıldım.
Sorun yok, sorun yok. Evet arkadaşlar, şu anda sled race'imize geldik, yani kızak yarışımıza. Dur hadi o zaman geçelim.
Değil mi? Değil mi? Hadi.
Evet arkadaşlar, şu anda geldik, 10 saniyemiz var. Bu arada burada birbirimizi de görebiliyoruz arkadaşlar. Ama ben her türlü ayıracağım arkadaşlar ekranları. Sağda muz adam, solda da ben olacağım.
Vallahi hocam.
Şu an ayırdım arkadaşlar, hadi bakalım. Hop selam.
Hocam la itme la beni.
Hop hop.
La oğlum itme.
Oh, hayır ya, ben döndüm, ben döndüm.
<laughs> İkimiz de öldük la.
Hop.
Ah ha ha.
O içinden geçtim lan.
Oh, nasıl ya? Abi torpil var ya.
Ya ne torpil ya? Preston.
YouTuber diye torpil yapıyorlar sana.
Ho lan hayır, torpil yapmıyorlar, beni öldürüyorlar.
Lan Allah kahretmesin ya.
<laughs> Sen neredesin?
Sen torpillisin ya. Çok abonem var diye torpillisin sen.
Ben gram torpilli değilim, gram torpilli değilim.
Allah. Ben ölmedim lan.
Ha geldim. Hop selamun aleyküm.
Beni boostladığın için sağ olasın ya.
Hayır ya, ben buslamak için yapmamıştım.
Allah kahretmesin ya.
<laughs> O oha lan. Oğlum takıldım.
Umarım ölürsün.
Ya.
Umarım ölürsün.
Öldüm zaten. Aha selamünaleyküm.
Geldim geldim geldim. Allah kahretmesin ya.
Oğlum sen ne kadar çok... Hayır hayır. Ya oğlum bunu kontrol etmek ne kadar zor ya.
Evet çok zor. Ya Allah'ım tekrar öldüm.
<laughs>
<laughs> Aa, altından geçtim.
Oh, koş koş koş. Ben alacağım gibi, ben alacağım gibi.
Allah'ım yine öldüm ya. Yok mu hilesi falan ya?
Hop. Hop. Şöyle. Hayır yapma yapma yapma. Bunu kontrol etmek acayip zor. Şöyle.
Beyler.
Hop ha, oha. Aa, ölmedim.
Ben bir izleyicilerin <laughs> La oğlum.
Sıkıştı. Oh. Aa, Preston torpil. Preston torpil. Oh.
Preston abi teşekkürler.
Ne oldu lan?
Preston abi. Let's go.
Ben daha bitiremiyorum ya. Bitirebilsem.
İzleyiciler gördü şu an ne olduğunu.
Ah! Ah!
Ha, sen de mi ölmedin torpilli? <laughs> Aynısı bana da yaşandı.
Ölüyordum şimdi. Beyler umarım bitireceğim ya. Valla. Yani temennim o yönde. Ha, geliyorum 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 geliyorum.
Oo, hoş geldin ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Ben dans etmekten yoruldum burada.
Ye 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 ye.
<laughs> Evet arkadaşlar, yarış bittiğine göre gidelim. O lan nereye gidiyorsun ya? <laughs> Hemen bak bak, muz adama bakın ya, ne yapmış?
Ha. Ben küstüm ya. Arkadan gözükmüyorum değil mi? Küçülüyorum çünkü.
<laughs> Gözükmüyor. Arkadaşlar şu an Preston'ın ağzına gireceğimiz mini game'e geldik. Bakalım ilk Preston'ın ağzına kim girecek? Neyse evet arkadaşlar, vallahi başka bir şey bulamadık çünkü diğerleri falan full chest kırma falan arkadaşlar. Bu sonuncumuz arkadaşlar. Bunu kazanan kazanıyor ya da şu an kazanan da belli olabilir. Ben bilmiyorum şu an puanları. Puanlar sağda solda her zaman gözükecek arkadaşlar.
Ya eşitsek? Ya eşitsek?
Ya eşitsek mi?
Ha.
Siz her türlü ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Eşitsek de yapacak bir şey yok. Dostluk kazanır o zaman arkadaşlar. Ama siz yine de like atıp abone olup yorumlarda Roblox isminizi yazmayı unutmayın arkadaşlar ki yararlanabilirsiniz. O zaman hadi biz mini game'e geçelim Muzcuk adam. Hazır mısın?
Olur, ben hazırım. Bana her şey uygun.
O zaman hadi uçalım mı?
Olur. Ben buraya kadar zıplayamam ki. Deneyeyim mi? Allah!
Hop.
Bak.
O zaman ben hemen öndekini alıyorum.
Al.
Hop ve gidiyoruz. Aha!
Hayır.
Ne oldu senin karda?
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır atla.
Ay. Oo, yaptığım harekete bak be.
Oha lan. Harekete bak.
Ama bak düşersem sıkıntı yaşarız.
O ama eğer oturmadıysan gel dostluk kazansın ya. Gel yanıma.
Aman diyeyim. Dur.
Tamam gel yanıma.
Bekle, ben yapacağımı düşünüyorum.
Öyle çok zor, öyle biraz çok zor gibi gözüküyor.
Tamam dur dur geleceğim yanına.
Gel. Gel yanıma, dostluk kazansın.
Hayır.
Arkadaşlar siz de bunu doğru atla atla atlarsın sen.
Atlayabilir miyim?
Sen yaparsın. Gel yanıma. Hop.
Ah o rahatladım ya.
Hoş geldin. Evet arkadaşlar, dostluk kazansın diyorum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Umarım siz de bunu onaylarsınız arkadaşlar. Sen mutlu musun muzcuk adam?
Ben mutluyum. Ben her zaman mutluyum. Benim ne zaman üzgün olduğumu gördün ya.
Ya değil mi? Vallahi ben de şu an mutluyum. Preston'ın ağzına beraber gireceğiz.
Beraber gideceğiz.
<laughs> Tamam tamam, sakin ya. Vallahi ikimiz de ödül alacak mıyız bilmiyorum ama umarım ikimiz de ödül alırız. Arkadaşlar dostluk kazanıyor.
Bilmiyorum.
Şimdi full basmam yok mu?
Bas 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 bas.
Bas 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 bas. Hop selamünaleyküm.
Of çok güzel girdik. Vallahi 10 numara girdik ha.
O nereye gidiyor?
Lan.
<laughs> Oğlum atladı lan.
Vallahi kayboldum ha. Ama tamam buradayım buradayım.
Ah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dostluk kazandı son adada. Umarım şu an ikimize de puan geldi arkadaşlar. Umarım ikimiz berabere kalmışızdır ama kimlerin kazandığını daha bilmiyorum. İkimizden birisi kazandı ama kim kazandı bunu editte göreceğim. O zaman arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İsminizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Oo arkadaşlar, benim kanalıma da göz atmak ister misiniz?
Ne oluyor?
O zaman bak sağ üstte bak. Gördün mü, kanalım çıktı. Bir git bak.
Nerede ya?
Bak sağ üstte.
Oha tamam, gördüm ya. Hemen 2 dakika reklamını da yaptın ya. Vallahi hızlı hızlıcık adam.
Eyvallah, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Vallahi ben cidden çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Cidden eğlendiysen o like butonuna bas be. İkimize de destek olmuş olursun be.
Allah razı olsun be.
Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Piu.